Evet bacılarım, sipariş vermek isteyenler şöyle yemenileri başta göstereyim. Bunları ben örüyorum. İnşallah Allah nasip ederse bol bol siparişlerim olur. İnşallah siparişler alınır. Rabia Oran Instagram adresim. Cenk'in yemenileri kaliteli yemeniler kullanıyorum. Tüylenme yapmıyor, bozulma yapmıyor. Bu boncuk oyası çok ağır değil, çok hafif güzel bir modeli var. Şöyle bu çağla yeşil rengi. Şu da boncuk, tabii ki isteğe kalmış. İsterseniz boncuk ördürebilirsiniz, isterseniz sade oya ördürebilirsiniz. Şöyle. Şunları da göstereyim. Bunları da çeyizinize, çocuklarınıza, torunlarınıza gönderebilirik. Siparişte ördürebilirsiniz. Bunları arkadaşım satıyor bunları. Hepsini kendisi örüyor. Kız çocuğu yelekleri. Kırmızının şöyle şapkasıyla, bandajıyla takım. Sarı yelek kapşonlu. Ee, bu sarı yelek erkek çocuğuna da olur, kız çocuğuna da olur. Ben öyle tahmin ediyorum ama boncukları şunlar bilmiyorum. Kız için mi anlamadım tabii ki. Selamünaleyküm. Allah'ın rahmeti, bereketi üzerimize olsun. Hayırlı günleriniz olsun. Evimize hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz bacılarım. Ben iki gündür video çekmiyordum. Cumartesi, pazar. Çekemedim, çekmedim işte. O yüzden bugün pazartesi çekip hemen video yükleyeceğim. Şöyle el işi yapıyorum. Motif motif oyalar örüyorum. Bu bayağı zormuş ama çok güzel. Benim çok hoşuma gitti. Sizler de beğenip bana yorum yazarsanız iyi ya da kötü yorumlarınızı bekliyorum. Şöyle nasıl görünüyor bilmiyorum. <coughs> Gül motifi. Tek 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 ee, kaç tane yapıyorum? on dört, on dört, on, yirmi, otuz, kırk, on beş, on beş, on beş, otuz, kırk beş, altmış, altmış, altmış üç tane motif yapacağım. Bayağı da yaptım. Akşamdan belli yapıyorum. Şöyle krem rengiyle kırmızı motifler yapıyorum. Bir de eklemesini yaptım. Güzel oluyorum diye denedim.
İnşallah Allah nasip ederse bol bol siparişlerimiz olur. Allah'ım inşallah sipariş de veren olur. Sipariş alıyorum Allah nasip ederse. Şöyle bakın, beğenirseniz siz de sipariş verebilirsiniz bacılarım. El emeği göz nuru. Zahmet çekiyorum şurada. İki gündür bu kadar şey ördüm. İki gündür. Evvelsi gün bir, dün iki. Bugün daha hiç almadım. Daha yemeniyi de hiç tığlamadım. Şöyle bir kenarını tığladım. Bir de şu kadarını tığladım. Sadece size göstereyim diye bir kenarını tığladım. Eklemesini yaptım. Pek zor olmuş da yine de çok hoşuma gittiği için neyse bu model de böyle olsun dedim. Dediğim gibi siparişlerinizi alıyorum bacılarım. Söylemek, yapma, yaptırmak isteyenler bana ulaşabilir. Rabia Oran Instagram adresim. Küçük R ile Rabia Oran. Rabia'nın Hayatı var. Ee, orada da Instagram var. Oradan da şey edebilirsiniz. Sipariş vermek isteyenler verebilir. Vallahi hiçbir kolay iş yok bacılarım. Her şey zor. Uğraş yok, uğraş yok. Bir yerlere gelebilir miyiz acaba? Bizim de bir şeylerimiz olur mu diye. Ha, çoluğumun çocuğumun ihtiyaçlarını alabilir miyim? Eşime destek olabilir miyim? Kayra şuradan bak hele annem, modeli gösterebiliyor mu? Bak bir.
Gösteriyorum.
İyi görünüyor mu? Şöyle gül modeli. Sizler nasıl görürsünüz bilmiyorum. Motifler çok güzel oldu. Bu modelimiz de böyle olacak. Bunu böyle bitireceğim Allah nasip ederse. Ütüm de pek iyi ütülemiyor. İyi işitmedi, ütülemedi. Ödüm sıktı yakacağım diye. Geçenlerde bir tane yemeni yaktım. İnsan yakınca da bir acıyor, bir acıyor. Vallahi içerim yanıyor. Çünkü uğraşıyorum, zahmet çekiyorum, yanıverdi. Çok üzüldüm. Kayra o ördüğüm yeşil yemeniyi getirir annem. Şu evde çekmecede.
Gardırobun
Yok, komodinin çekmecesinde. Yeşil böyle çağla yeşili.
Tamam.
Onu bitirdim. Onu da göstereyim size. O da boncuklu. Tabi boncuk isteyenlere boncuk örürüm. Böyle oya isteyenlere oya örürüm. Ha, tersten göstermişim daha size. Bunlar oya. İnşallah çok beğenmişsinizdir siz de. Dediğim gibi yorumlarınızı alırım. Bir de biraz sonra güzel güzel kazaklar, yelekler göstereceğim size. Benim burada bir tane Hakkarili komşum var. Hem arkadaşımız hem komşumuz. Hakkari'den gelin geldi buraya. Sizden iyi olmasın. Allah razı olsun. Pek iyi o da. Zaten iki tane ördük kaldıydı. Şöyle. Bir tane de o yeşili bitirdim sonradan. Kaç gündür videoda çekmiyorum. Gece gündüz harıl harıl bunlara çalışıyorum. Şunu da şöyle yakından göstereyim size. Bu da o kadar bir tatlı bir güzel bir oldu ki. Anlatamam. Çok güzel oldu.
Şöyle kalem oyası bunlar. Çok zarif oldu. Kalem oyasının uçlarına dörder dörder boncuk saldım. Etrafını çerçeveleyip çıktım. Uğraştırıcı ama çok şık ve zarif bir model. Durun bir de ben bakayım şuradan ekrandan. Yeşil rengi isteyen çok oluyor. Şöyle çok zarif, çok güzel oldu. Ekrandan göstereyim. Böyle Cenk'in yemenileri büyük büyük. Biz buna yemeni diyor biliyorsunuz. Yerime oturayım, buradan nasıl görünüyor bilmiyorum. Şöyle. Çok hafif, hani Rabiş o boncuklu ağır olmaz mı deseniz hiç ağır değil. Çok güzel, bir de her yanı haşır haşır boncuk değil. Sadece uçlarında var. Dörder tane boncuk. Bunu da bitirdim. Hayram yine üşütmüş, bunu kulağa tutmuyor. Bunun rengi dediğim gibi çağla yeşili. Şu diğerlerini de biliyorsunuz zaten, devamlı gösteriyorum size. Şu oyayı örmeden önce Kayra şu sehpayı biraz şöyle itel anneciğim. Şu teyzelerini, şu modelleri göstereyim. Ha ne diyordum, o Hakkarili komşum var, ismi Rana. Rabişe, Rabişim dedi. Benim ördüğüm işte beş altı tane yelek var, kazak vardı. Almak isteyenler olursa dedi, YouTube'da sen de gösterin mi dedi. Ben de gösteririm dedim. Eğer alırsanız bunları satacak. Ben size göstereyim bunları. Ama çok güzel. Ben çok beğendim. Hepsi el emeği, göz nuru. Örüyor yazı. Zahmet çekiyor o da. Şöyle. Satıyor bunları. Kız çocuklar için herhalde hepsi de. Kendisi örüyor bunları. Rabiş diyor, ipleri neyim çok pahalı bunların diyor. Ben örmediğim için ipini de bilmiyorum. Pahalılığını da bilmiyorum, Allah var. Şöyle. Kayra iyi görünüyor. Bak hele annem sen kamerada. Nasıl görünüyor?
İyi.
İyi mi? Kapüşonlu şöyle bacılarım, bakın hele. Çocuklarınıza, torunlarınıza almak isterseniz, sipariş vermek isterseniz adresinizi gönderirsiniz. Ondan sonra biz de burada kargoyla, postayla hemen göndeririz. Kargoyla ya da bilmiyorum. Böyle bir yaşındaki çocuklara, bir buçuk yaşındaki çocuklara çok güzel olur. Böyle baktığınızı da şuraya koyun.
Şöyle yelek. Bunun daha düğmelerini dikmemiş. Ama satılırsa sipariş verirseniz hemen düğmesini de diker. Bu da iki yaşındaki çocuklara olur çünkü bu biraz daha büyük ondan. Bu daha ağır duruyor hem de. İpi de çok güzelmiş bunun. Onunki de güzel ama bu daha bir farklı. Ya da örüm şeklinde. Sizde örenler vardır. Rabiş biz de ördük ondan diyorsunuzdur belki de. Şöyle küçücük tatlı mı tatlı torunlara, çocuklarınıza çok güzel olur. Ee, şöyle bu da bir ayrı model. Hepsini kendisi örüyor bunların. Düğmeleri falan çok güzel. Düğmeleri neyim çiçekli çiçekli. Nasıl da güzel örmüş bari maşallah. Ben asla yapamam böyle şeyleri. Hiç görmedim de yapmadım da. Biz Yemeni'den başka bir şey örmedik zaten ama bunlardan örsek nasıl güzel kalınca lazım. O da rengi de pek güzelmiş. Böyle örmüş örmüş biriktirmiş. bir, iki, üç. İçinde kaç tane var bilmiyorum. üç şöyle bir de yeleğimiz var. Hep bunlar iki yaşında alanda olur herhalde. Belki de şu da iki yaşında olabilir. bir iki yaş arası. Bu da böyleymiş. Şöyle ışıltılı. Böyle bağlamalı döşü. Bu yelek. E, hepsi yelek de bunlar biraz kolları yarım. Bu sıfır kol. Şöyle kapüşonlu bunlar. Kapüşonu da var. Erinmeden kapüşonuna varana kadar örmüş. Nazar boncuklarıyla da düğmelerini yapmış. Sarı kenarları da düğmeleri de pek güzel olmuş. Ellerine sağlık Rana arkadaşım. Nasıl güzel olmuş. İnşallah satılır da. Demek ki ihtiyacı var onun da. İhtiyacı olmasa satalım demezdi. Yine örüyor ya zaten. Devamlı ev örüyor. Boş duramıyor. Bu da böyle. Arkasına neyim bakın hele. Bu modelleri yapanlar hepsini bilir yani bu nakışların ismini bilirsiniz. Ben hiç anlamıyorum. Ee, bu da damgasını vuran bir model. Çok çok güzel. Bunun kapüşon şişesi de var, şapkası da var şöyle. Şapkası çok güzel. Bunlar üçü bir takım. Şapkası, yeleği ve e, bunun adı ne? Bandajıyla, bandajına varana kadar örmüş. Çok güzel. Şöyle bandajı, şapkası, Yeleğin kendisi. Ben çok beğendim. Bir de şöyle çok güzel yumuşacık kumaşı var. Şu modeller acayip güzelmiş. Boncuk boncuk misket misket neymiş ya. Nasıl güzel yapmışlar ya. İşte anlamıyorum maalesef. iki, dört, beş, altı. Alan olursa bize ulaşabilir, bana ulaşabilir. Hemen gönderir kargoyla. İnşallah alanda olur hayırlısıyla. Bunu da nereye koyayım? Bunu da şuraya koyayım. Şu bandajı çok güzelmiş. Bandajı düğmeli değilmiş. Yani sünüyor. Bu şapkadan iki tane de ben ördüydüm önceden. Ama ben tek tığıyla ördüydüm. Böyle değildi benim ördüğüm. Songül'ün kızı küçüğüydü de Ayşegül. Ona ördüydüm küçücük. Sonra kendi kızıma ördüm Emine'ye. Şöyle. Bu da şapkamız. Bu da bandajı. Almak isteyenler varsa bize ulaşabilir, bana ulaşabilir. Ben de Rana'ya söylerim. Bunları hemen gönderir isterseniz. Şöyle sarı isterseniz bu krem rengi. Kapüşonlu, ben en çok şunu çok beğendim. Hepsi çok güzel. El emeği göz nuru. Bu ayrı bir güzel. Bunlar da hepsi güzel canım. Şu sarı da güzel. Hepsinin kendine özel şeysi var. Ama kapüşonlular ben pek severim. Hem kollu hem kapüşonlu. Cicacık giyer. Evlatlar, çocuklar bizim her şeyimiz biliyorsunuz. Keşke öğrenebilsem, ben de örsem. Ama ben öğrenmiyorum işte. Neyse. Kadının emanetlerini koyayım. Dediğim gibi isteyen olursa sipariş alıyor. Ne kadar isterseniz çeyizinize de örebilir. Çeyize de örüyor. Ben bunları koyayım. Fiyatını da Instagram'da söyledi. O bana söyledi fiyatını. Ben de bana ulaştığınız zaman oradan söylerim. İpleri çok pahalı arkadaşım dedi. Buradan almıyorum. Ben iplerini Aksaray'dan alıyorum dedi. Tüylenmeyen iyi iplerden onlar dedi. Ben anlamam tabii ki ne kadar iyi ne kadar kötü. İyi olduğu zaten belli de. Yani ipinden ben anlamam mesela. Ben de yemeni örüyorum. Aldığımız ipler hep aynı. Ucuz bizim aldığımız ipler yedi buçuk on lira da. Ama şöyle bir şey var. Bizim de Yemen, Yemenilerimizin iyilerini kullanıyor. Bu ördüğüm şu Yemeniler hep Cenk'in Yemenisi. Cenk Yemeni zaten elli lira. Fiyatı da belli. Yani her şeyin iyisi var demek ki. Ben onu ördüğüm için, onun işisi, işiyim, onun işini bildiğim için fiyatını biliyorum. Rana da bunların fiyatını biliyor. İpler çok pahalı abi dedi. Bir de iyisini kullanıyorsa o yüzden.
Bu da birinin şeysi, hangisini bilmiyorum. Ben kadının emanetlerine götürüyorum. Ya buradan gönderdik ee, ya da bilmiyorum nasıl olursa. İsterseniz inşallah beğenmişsinizdir. Sipariş de verirsiniz. Kız çocuklarına. Biraz da yemenimi öreyim azıcık. Hiç vaktim kalmıyor. Dediğim gibi dandimeden akşam oluyor. Yemek hazırla, bulaşık yıka. Kuvaları doldur. Aha, akşam olmuş. Sanki şurayı öyle kardaklı örmüşsün gibi aynı. Tığlamasını. Çok sık batmışsın üst üstüne üst üstüne. Heh, şuradan yeniden alayım. Ben sevmem. Yaptığım iş şöyle kendini göstermesi lazım. İyi olması lazım. Şöyle ipi sündürerek örüyor ki güzel düşsün. Burada da eksiklerimiz var. Biraz kırmızı eksik, biraz beyaz eksik. Ney ney? Badem. Badem. Şimdi açma kayrağım. Açtın mı hemen geliyor, durmuyor. Açma annem, açma. Aman bir rezil bu aralar, bir rezil bir rezil. Bas bas bağırıyor. Hiç durmuyor. Kafesi kapatıyorum. Çünkü hep batırıyor. İçinde uçuyor. Tüyleri dışarıya uçuyor. Durmadan orayı siliyorum. Çok pasaklı. Ve bize kafa tutuyor. Birbirimize geliyor, birbirimize. Karşımıza sus dedikçe bize bir bağırıyor, bir ötüyor, bir ötüyor. Ne? Gel bakayım bir. Badem. Sizler de el işi yapıyorsunuz yani, yapanlar, boş vakti olanlar el işi de yapıyordur. Bizim de vallahi boş vaktimiz aslında hiç yok da yine de çok şükür evdeyik. Hani bağ bahçe işi daha başlamadı. Dördüncü aydan yamanca başlıyor. O yüzden bağ bahçe işi başladım. Hiç el işimize el işi neyim yapmaz. Hiç almaya vaktimiz olmuyor. Ama elimden pırtıyor.
Bunlar çeyizde de çok güzel olur. Bazen şeyde bakıyorum gelin evinde. Allah'ım biz çeyizler oluyor, bir çeyizler oluyor. Evin dolusu çeyiz yani abartılı bir şekilde değil tabii ki de. Beşer onar olsa iyi olur ha çoluğa çocuğa. Bunun eklemesi kolay. Ama şu motiflerin yapması çok zor, çok uğraştırıyor. on dakikada, on beş dakikada bir tanesini anca yapıyorum bir modeli, bir motifi. İki gündür o kadar yaptım işte. kırk tane mi? İçinde kırk tane anca herhalde kırk tane oldu. Bir kenarında ördüm. Daha var ya motif yapılacak daha. Kalem oyası örmek istiyorum. O kalem oyası da şu ördüğümüz boncuk oyalarından değil de o da bir güzel, akşam internetten gördüm onu. Acayip güzel, çok güzel model. Kalemle yapıyor. Üstünü de çiçeklerinin çiçek yapıyor. Böyle toplay toplay yapıyor. Böyle dilim dilim kırt kırt baklava dilimi gibi pek güzel model. Onu yapabilirsem onu yapacağım. İnşallah. Bir tane de geçen sene iğne oyası modeli yaptım. İğne oyası. Çatalla hani yapıyorsunuz. Hiç yaptınız mı siz? Çatalla yapıyorsun da ondan sonra kenarına iğneyle dolan dolan yapıyorsun. Onun eklemesini yapacağım. Eklemesini unutmuşum. Halbuki geçen sene kendime kaç tane yaptım ondan. İğne oyasını biliyor mu bilmiyorum. Ama eklemesini yaptıydım öyle. Tam kafayı versem onu da öğrenirim de kafayı vermiyorum işte. Emine okulda dilim <laughs> dönmedi. Kayfeneyim yapan yok bana. Emoşum okulda. İnce Emoş burada olsaydı kayfe yapardı bana. Kayra da burada ders yapıyor. Değil mi Kayra?
Hmm.
Cuma günü de karne alınacak. Allah nasip ederse. Benim de cuma günü sonuçlarımı almaya, vermeye gideceğim. Sonuçlarımı göstermeye doktora. İnşallah Allah'ım hayırlı güzel sonuçlar alırım ya Rabbim ya Resulallah. İnşallah. Şöyle. Dediğim gibi ben yemenimi tığlayayım. Daha tığlamadım bile. Sanki şöyle yapmak istiyorum. Birini bitirmeden bir daha başlamak istiyorum. <laughs> Niye öyle yapıyorum onu da anlamıyorum.
Çok canım istiyor herhalde örmeyi yarın ondan. Bir de elim sızlamasa kolum, kolum çok sızlıyor. Şuradan şöyle şuraya kadar sanki kopuyor kolum. Biraz dinlendiriyorum şöyle beş on dakika. Ondan sonra geri başlıyorum. Ağrı kesici neyim yutuyorum. Öyle öyle. Yani el işi yapıyorum diye ağrı kesici değil. Yutmuyorum. Hani Rabiş onun için mi yutuyorsun diye sorarsanız. Çok ağrıyor kolum, çok sızlıyor. Ağrı kesiciyi o yüzden yutuyorum. El işi yapsam da yutuyorum, yapmasam da yutuyorum zaten. Birazdan pizzamı da yapayım. Mayası da iyice nazım gelmiş. Hamurumun.
En son kaç ay önce yaptıydık?
Pizzayı mı?
He.
Bayağı oldu annem. Milletin canı istediğim hemen kahviriyorlar, yapıyorlar.
Burada biz çiğli yaptıydık. İki tepsi yaptıydık. Hepsini de yedik.
Hmm. Malzeme oldu mu yapılıyor ya. Malzeme olmadı mı her şey malzemeye bakıyor. İçine neyi seversen onu katıyorsun tabii ki. Bunlar mantarı çok seviyor.
Anne oluyor mu?
Kayra, mısırı çok seviyor içinde.
Anne oluyor mu?
Oluyor, güzel olmuş annem.
Çiğ köfteye bile mısır kaptırıyor.
Bak. Mısırı çok seviyor. O yüzden
Kaan da önüne almış da kimseye bırakmamış ya.
neyi?
Anne tam e, teyzem Kaan tam altı taneymiş.
Ha.
E,
Çiğ köfteden mi?
evet sonra tuvaletten çıkamamış.
Bu sefer acı acı değil ki bu çiğ köfteniz.
Çiğ köfte değil.
Ne?
E, mısır. Böyle teyzem yapar ya her gün.
Ya. Mısır haşlaması.
Hı?
Bizim yok ki mısırımız.
Kaan altı taneymiş tuvalette çıkamamış.
Mısırımız yok.
Olsaydı biz de yapardık. Teyzemden mısır alalım. Olur mu?
Olmaz.
Oy.
Bahçemize ekiyor mısır. Bahçemize her şey oluyor. Cenab-ı Allah her şeyi veriyor.
Tek mısır olmuyor.
Mısır olmuyor. Hani boyu kavak aklı sabah dedi ya, boyu kalkıyor, iyice nazım oluyor.
Kalkıyor.
İçini doldurmuyor mısırlar.
Tripod'dan büyük oluyor değil mi?
İçi boş oluyor. Ha? Böyle tek tek oluyor. on on beş tane mısır oluyor içinde. Full işlenmiyor mısırın içi, şişmiyor, dolmuyor. Kaç senedir deniyorum ama niye bilmiyorum. Nuri abla ekerken o bahçeyi eskiden Nuri abla ekermişmiş. Nasıl mısır kaldırırdım diyor. Ben niye kaldıramıyorum bilmiyorum.
Eskiden o mu geldi?
He, orayı o ekerdi. Sonra ben ektim. Burada ben dört beş senedir ekiyorum.
dört beş sene geçmedi.
Anca olmuştur.
Orayı bir ara zor bellediydik ya.
Hmm.
İkimiz. Ya.
Yemenimi tığlayayım. Bırakayım olmazsa. Şu hamurumu neyim bir ortadan kaldırayım. Allah çok şükür ya Rabbi. Ayaklarım uyuştu yine. Hepiniz Allah'a emanet olun. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle inşallah. Hoşça kalın. Hakkınızı helal edin. Videomu da burada bitireyim.